Evet, evlendiriyoruz. <laughs> Çiftleri hatta nikah tazeliyoruz, tekrar evlendiriyoruz.
Çok güzel. Oo, harika. Evet. Evet, benim çok özel bir dostum. Gerçekten çok yönlü, çok yetenekli. Heykeltıraş yönü var, ressam yönü var, besteci yönü var, söz yazarı yönü var ve yorumcu yönü var. İnanılmaz bir beceri ve başarı. <laughs> Sevgili Selin Melek Aktan hoş geldin. Öncelikle kırmadığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyisin değil mi?
İyiyim, evet.
Aslında iyi olmadığını biliyorum. Bir omuzun kırıldı yakın bir süreç içinde.
Evet.
Buna rağmen konu saygılı olarak buraya geldim. İnanılmaz bir özveri. Çok teşekkürler Selin'cim.
Yani işte sanatçı olmak öyle bir şey herhalde. Evet, bir omuzumu kırdım, sol omuzumda birkaç çivi var.
Vay.
Ben bu program için söz verdiğim zaman dün çıkması lazımdı bunların ama maalesef birazcık daha atıyor.
Attı.
O yüzden ben de söz verdiğim için iptal ettim.
Evet. Ne güzel. Az sonra tabii sizinle bu albüm süreci nereden doğdu, nasıl gelişti onu konuşacağım ama bir konuğumuz daha var bugün.
Evet.
Rumeli müzikleriyle bizlere eşlik edecek olan 30 Ağustos'ta bayramda konuk ettiğimiz bazı arkadaşların aslında altyapılığında yapan çok kaliteli bir müzisyen arkadaşımız. Atilla Doğan, hoş geldin. Arkadaşımızın adı neydi? Murat. Murat arkadaşımız akordeonda provada izledim gerçekten. Çok zor bir saz aslında. Yani hem taşıması hem de hem sol elle kullanmak hem de sağ elle.
Sorumsuz zannediyoruz ama ben aslında bu köşe yazıları yazdıktan sonra gördüm ki hiç öyle değiller. Her şeyin o kadar farkındalar ki belki aileler çocuklara biraz daha az mesuliyet veriyor. Belki biraz bizim gençliğimizle mukayese ediyoruz ama hayatta her şey değişiyor. Çünkü üniversitelerden çok gençler aradılar. Zaman zaman benimle sohbet ediyorlar, dertlerini paylaşıyorlar. Ben onların aslında çok akıllı olduklarını görüyorum. Her şeyin çok farkında olduklarını görüyorum.
Doğru. Peki Selin'cim lütfedersen bunu güzel bir şarkıya bağlayalım, olur mu?
Peki.
Senin söz ve bestelerinden oluşan bir albüm bu. Maxi single mı diyoruz buna?
Evet.
Sanırım 5 ya da 6 eser var.
Bunlar evet, 5 eser var.
Evet. İnanılmaz. Önce şarkını dinleyelim.
Tamam.
Sonra öbür turda üstüne konuşuruz.
Ben şimdi oturduğum yerde <laughs> kalkayım söyleyeyim peki.
Oturduğun yerde mi söylemek istersin? Nasıl istersen bence burayı kullanabilirsin.
Biraz kolumu oynatamayacağım ama umarım izleyicilerimiz beni mazur görürler.
Olsun. Olsun. Gelsin bakalım.
Sinem, şunu verelim. Pardon.
Bir saniye şunu tutmamız lazım yalnız.
Pardon. Aha.
Öyle mi?
Bir yere takılmadı mı bu?
Arkaya koyalım.
Şuraya bir takayım ben müsaadenle.
Şimdi bayram olduğu için bakın bayramda hep ben barış ve kardeşlik gündeme getirilir.
Tamam canım, buyurun.
Ben de ilk parçamı Affettim parçasıyla girmek istiyorum. Affetmediğimiz her insan aslında bizim duygu dünyamızda yara açıyor. Yani affetmediğimiz kişinin bundan hiçbir haberi falan olmuyor. İstediğimiz kadar kin güdün. O rahat rahat uykusunu uyurken biz kendi kendimize deliriyoruz yani bir takım insanların yaptıklarıyla. Onun için bu yükleri atmak lazım diye düşünüyorum.
Gönder hocam.
Herkesi affettim ben, hatta seni bile. Herkesi affettim ben, hatta seni bile. Kimseyle hesabım yok, affettim. Kimseyle hesabım yok, affettim, affettim. Haydi sarıl, sarıl bana. Haydi aşkım dokun bana. Kelebek ömrü gibidir mutluluklar. Haydi aşkım sarıl bana. Kelebek ömrü gibidir mutluluklar. Haydi aşkım sarıl bana. Haydi aşkım dokun. Eskimiş aşklarımı çiçeklerle donattım. Eskimiş aşklarımı çiçeklerle donattım. Kilitledim maziye, yok ettim. Kilitledim maziye, yok Yok ettim, yok ettim. Haydi sarıl, sarıl bana. Haydi aşkım dokun bana. Kelebek ömrü gibidir mutluluklar. Haydi aşkım sarıl bana. Kelebek ömrü gibidir mutluluklar. Haydi aşkım sarıl bana. Haydi aşkım dokun, dokun bana.
Vay!
<laughs> İlginç.
<laughs> Çok güzel ya.
Ritim değil mi?
Selin'cim atölyeden mi geliyorsun? Resim mi çalışıyorsun?
Aa, saçları boya.
Ha? Bak ayağında şey bak kalmış.
Ellerinde herkes var.
Hayır.
Boyalar mı var?
Yeşil boya kalmış vallahi.
Saçta boya, saçta yeşil, saçta yeşil.
Vallahi kalmıştır. Saçta da kalmıştır.
Hay canım benim ya.
Doğrudur, doğrudur.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim Selin'cim. Ağzına sağlık gerçekten.
Ben bu arada tabii hiç yani müzikten anlamam. <laughs> Onu da söyleyeyim. Yani hayatımda ilk defa şarkıyı bu vesileyle söyledim.